dokuz Eylül iki bin yirmi bir. Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret A Ş'nin yeni iş ilişkisi ile ilgili haberi var. Burada özet bilgi, şirket ve bağlı ortaklığının yeni iş alımı ve sözleşme imzalanması hakkında diye belirtilmiş. Haber şöyle: şirketimiz ile bağlı ortaklığı Erde Mühendislik A Ş ile Rec Uluslararası İnşaat Yatırım Sanayi ve Ticaret A Ş arasında bugün sıfır dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi bir İstanbul Finans Merkezi'nde bulunan Vakıflar Bankası Genel Müdürlük Faz iki çalışmaları kapsamında Birleşim Mühendislik Mekanik Tesisat İşleri için bir milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz nokta elli altı U S D artı K D V on iki milyon yedi yüz otuz dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş nokta iki T L artı K D V, Erde Mühendislik Elektrik Tesisat İşleri için iki milyon U S D artı K D V on üç milyon T L artı K D V olmak üzere yeni sözleşme imzalanmıştır. Faz iki projesi kapsamında şirket ve bağlı ortaklığı yeni sözleşme bedeli toplamı elli dokuz milyon T L artı K D V'dir. Kamuoyuna ve sayın ortaklarımıza saygıyla duyurulur diye bir haber. Güzel bir iş haberi. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Bu haberi sizle paylaşmak istedim. Şirketlerin haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.